Dorime. Bu ne arkadaşlar? Benden iki tane var. Sayfaya girince dedim ki kendimi nasıl ekledim? Nasıl klonlanmış olabilirim? Neden? Neden? Yalnız iki kişi de klonlanmış orada. Tövbe estağfurullah. Pire sürüsü gibi çıkmaya çalışıyoruz. Hadi. Hadi. Çıktım. Çıktım. <laughs> Hayır, düştüm. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir de Murder Island iki Part iki oynuyoruz ve değişik olarak Ömer de var. Hadi başlayalım. Başlamadan magazinlere konuş Ömer. Arkadaşlar neyi seçeceğim? Hiç kimseyi göremiyorum. Hangi karıyı seçeyim? Ay karılar alınıyor. Ay seçtim birini, hiç görmedim ya. Tövbe bismillah. Arkadaşlar bu tipler çok garip. Birinde tavşan kulağı var. Birinin şirineydi. Şirinler gibiydi. <laughs> Kafası falan garip. Biri tost ekmeği, ne oluyor ya? Hadi başlıyoruz arkadaşlar. Bakayım.
Oh, I'm a girl.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Yine mi kızdın? Geçen bölümde de kızdın. Arkadaşlar e, benim ekranımı görüyorsunuz ama abucu göremiyor. Neyse, duvarın içinden klonlanmaya çalışıyorum ben de.
Güzelim, Haşmet'im, kardeşim Deniz'e. Ondan sonra kızılım, çikolatayım.
Kızıl nasıl çikolata alıyorsun o zaman? Arkadaşlar devam edelim oynamaya. Arkadaşlar geçen bölümden istisna olduğumuz tarihi eser kaçakçılığı yaptığımız oda, neden evimde müze var? Onu da hiç bilmiyorum. Bu ev çok garip.
Bu ev değil, malikane.
Arkadaşlar bu odalar matematik sorularındaki odalar gibi çok korkunç. Her yerde yatak var. Camdan kaçmaya çalıştım, olmadı. Evi dolaşmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar Muhammed kendini sıkıştırmış. Açamıyormuş kapısını. Onu kurtarmaya gidiyorum. Sen ikinci seremoni yeri Dorime'ye girersen böyle olur tabii ki de. Çık. <laughs> Benim benim. Miss Scarlet. Ay ben sana gıcık oluyorum. Geçen bölümden beri hiç gözümü tutmuyorsun. Ben verdim oyumu arkadaşlar Miss Scarlet'a. Atla! Hadi bili bili bili. Aferin. Aa, kurtulduk be. Katil miymiş? Katil değilmiş. Vah vah. Abucu sana bir şey itiraf edeceğim ve tayfaya. Katil bendim. Keşke sizi öldürseydim ama acıdım.
Bak akıllı ol, botokslu botokslu dudaklarını V S atarız.
<laughs> Ya bu free time'lar neden var? Tarzan gibi oradan oraya zıplıyoruz. Başka hiçbir işe yaramıyor. Eyvah! Ömer ölmüş. Yo! Yo Ömer! Ay Ömer! Kına gecesi mi yapıyoruz? Niye böyle kalabalık? Ay Ömer çok çirkin ölmüşsün. Daha güzel ölebilirdin. Bir veriyorum. Yalnız bu Vladimir de kelleci gibi başında duruyor. O kızdan da çok şüpheleniyorum. Burada da mister Peapok var.
Aa, dans ediyor başında. Halay mı çekiyoruz biz burada? Kızım ölmüş adam. Bir Fatiha oku değil mi? Gelmiş halay çekiyor. Aman Allah'ım arkadaşlar, burada beyaz ayakkabı, kırmızı üst ve siyah aksesuar var. Hepsi bende. Ay şu kız kesin Bella Bella, bak gözlere bak, şeytan gibi. Vallahi Allah'ım çok çirkinsin Muhammed. Ya kimin öldüğünü görmedim. Bu arada ben kendimi hiç incelemedim. Bakayım güzel miyiz? Bakayım. Af, tabii ki de çok güzeliz. Çok güzelim Haşmet'im resmen. Ya hele siz katili falan nasıl buluyorsunuz? Ben kendi malikanem, bura benim malikanem biliyorsunuz. Yani yüz kere tavaf ediyorum, yine bir şey bulamıyorum. Yani siz yabancılar benim evimi benden daha iyi biliyorsunuz. <laughs> Her şey siyah. Bakın her şey kesin Vladimir. Oyumuzu verdik arkadaşlar. Oyun vatanı millete hayırlı olsun. Oyumuz artık Vladimir'di yani, biliyorum. Ay bu kız niye dans ediyor burada? Katil seçiyorsan Hawaii'de gibi dans ediyorsun. Komik olan ne? Ay gidiyor. Bili bili bili. Atladı Vladimir. Arkadaşlar mister P Beck'i yollamamız lazım Hawaii'ye. Ya arkadaşlar bakın, bu köşk deniz kenarında, evimde ağaçlar var, şezlong var.
Yanlış gelmiş.
Neden biz katil arıyoruz? Oturup keyif mi çıkarsak acaba bu güzel evin? Hem katilin de sinirleri yatışır. Kız kıza poz zamanı. Kız time.
Hello, I am a girl.
Aman Allah. <laughs> Bu anı mı bekliyordun? Bu arada kafanda taç var. Bir de normal taç daha var.
Ben kraliçeyim.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim. Kaçma kız. Biz kız tayfasıyız arkadaşlar. Yalnız şey ne demeli? Hiçbir şey olmamış gibi bizim e, poz vermemiz. Katil falan yokmuş ya da ölü yokmuş gibi. Aa, arkadaşlar bir tane beyaz ayakkabı buldum. kırk yılın başı. Serena, Cerena neysen artık gel buraya, kız kıza vakit geçireceğiz.
Aa manyak, gitsene be, ne kovalıyorsun?
E gel, biz kankaydık. Beni sattın.
Gitsene buradan.
Arkadaşlar buradaki beyaz ayakkabılardan birini ben buldum. Eseri, eser koleksiyonu yapmalıyız bununla ilgili. Şimdi karakter seçiyoruz ama kime oy vereceğimi bilmiyorum. Şu kız çok güzelmiş. Ona gıcık oldum, ona vereceğim. Gel bili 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 gel. Hoppala. Aferin, öldürdük arkadaşlar, yine başardık. Bu manyak malikaneden artık kaçma zamanı geldi.
Bence de.
Lüks bir şehre. New York bekle beni.
Çin bekle beni.
Ne çiğ yerler seni, çiğ çiğ yerler vallahi.
<laughs> I'm a girl, güzelliğimle gideceğim.
Ya arkadaşlar zindan adasında gibi bütün delileri toplamışlar. Ben de buradayım. Gerçekten yeter. Muhammed ters dönmüş hamsi gibi olmuşuz. Muhammed öldü bu arada arkadaşlar. Gulup gulup hamsi soyundan ama ters olanı. Yan yatmış balina. Karaya vurmuş balina. Arkadaşlar ne seçtiğimi şu an daha yeni görüyorum.
Hayır, Deniz olmuşum, botokslu kara kız. Hayır, bu arada bu yeni oyun yine psikoloji bozucu evi seçtiler. Gerçekten bu evde ne var? Aman Allah'ım, Muhammed kız olmuş arkadaşlar. Yanımdaki Muhammed. beş yüz kere söyledi. Onun Muhammed olduğunu bilmelisiniz. Beni yüz kere uyardım. O Muhammed. Hala neden bu evi seçtiklerini bilmiyorum. Faturasını ben ödüyorum arkadaşlar. Niye bu evi seçiyoruz?
Kusura bakma ama laboratuvarın şeyini de ben ödüyorum.
Niye toplandık burada? Dedikodu mu var ayol?
What you want? What you want?
Abucu, ben de İngilizce konuşabiliyorum. I am e, iflah olmaz, adam olmaz person. Arkadaşlar Muhammed bize, yani Liz, e, buraya getirdi. Bu Dorime yerine aşık sanırsam, bilmiyorum. Sürekli buraya getiriyor. Al işte, nasıl çıkacağız? Çıkılmıyor. Hayır, kaldık burada. Hayır. Yok, karı kız büyüsü gibi. Arkadaşlar yüzüm karanlık. Kendimi göremiyorum karanlıkta. Tövbe estağfurullah, çok korkunç korku filmi gibi yüzüm var. Karşınıza böyle çıksam ne yapabilirsiniz ki? Cerena? Sen benim kız kardeşim ikizim misin? Sen bensin kız, aynıyız seninle. Ama ben polisim. Aramızdaki fark bu. Sense güzel bir şeye benziyorsun. Niye mör mör bakıyorsun bana sapık karı? Hayır, hep derim ki niye katil olduğu halde biz bu crazy evde kalıyoruz, yani korku filmlerindeki gibi. Şu an ben polisim arkadaşlar ve katili bulmak yerine Pollyanna gibi etrafta dolanıyorum. Şu an sadece yüzüme odaklanmanızı istiyorum.
Muah.
Abucum ne ya? Estağfirullah, bir bu yana, bir bu yana ve abucun deyişiyle muah. <laughs>
Muah.
Cerena, şimdi dikizleme sırası bende. Ben sana mör mör bakacağım. Nasıl hissettiriyor he? Suçluluk duygusu yaşıyor musun? Hiç intihar etmeye kalkma. Logan? Hayır Logan. Hep de Ömer ölüyor. Ha, anlayamadım.
Vah vah, yazık olmuş.
Arkadaşlar bu arada ben yani ne olduğunu hiç bilmiyorum. Katil kim, ölü nerede, hiçbir şey anlamıyorum, bulamıyorum. Her şeyi akışına bıraktım. Bu arada bizden herkes öldü. Ben de onların yanına gidiyorum. Hamsi tayfam geliyorum, hiç merak etmeyin. Aa, sonunda buldum sizi. Dönemiyorum, çarpıldım. Ah, hamsi kız modu. Güleyrim malına katıla katıla. Oh hamsi tayfa. Abucu iyi misin? <laughs> İçinden bir kaplan çıkıyor da. Ne yapıyorsun acaba? Duvarı geçemiyorsun abucu. Abucu. Yok var ya, ben kim ben kimlerle takılıyorum ya? Hayır ben diyorum, ben de ulaşmaya çalışıyorum diğer tarafa, sanki duvarı kırabilecekmişiz gibi. Arkadaşlar on sekiz saniyede kapanış konuşması yapmam lazım. Bu videomuz bu kadardı. Eğer izleyip eğlendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü biz oynarken çok eğlendik. Aydınlanma müziğiyle bitirelim. Hoşça kalın.
Bye bye.